Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere en sevdiğim şarkıyı çalmaya başlamadan önce bir şiir okumak istiyorum. Her sabah bir çocuk uyanır içimde. Her şeye inat gülümseyerek. Umursamadığımdan değil, duyumsadığımdan hayatı. Hesapsızdır yaşamak, alıp verdiğim nefes bile emanetken. Are you ready? Hazır mısınız? Let's start. Hadi başlayalım. Temmuz, Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Zamanla daha da iyi çalmaya başlayacağımdan eminim. Çünkü peşinden gidecek cesaretim varsa bütün hayaller gerçek olabilir. Bunu biliyorum. Sev hayatını, sev kendini, masmavi umutlarını sev. Her şeye rağmen gösterdiğin sabrını, uyandığın her sabahı, kavuştuğun her akşamı sev.